Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu internet nedir? İnternet, birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir iletişim ağıdır. İnternet birçok bilgisayar sistemini TCP/IP protokolü ile birbirine bağlayan, dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir iletişim ağı olarak tanımlanır. İlk olarak 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde askeri amaçlı bir proje ile ortaya çıkmıştır. Evet, internete nasıl bağlanırım? İnternete nasıl bağlanırım? İnternete bağlanmak için bilgisayarımda Ethernet kartı olmalıdır. İnternete bağlanmak için abonelik gerekir. Bilgisayarlar TCP/IP protokolü ile birbirine bağlanır ve modem olmalıdır. Evet, bilgisayar, işletim sistemi, tarayıcı yazılım, telefon hattı, kablolar, modem. İnternet adresi nedir? İnternet dünya çapında bir haberleşme ve bilgi paylaşım sitesidir. World Wide Web'in kısaltılmışı WWW'dir. İnternet zaman ve mekan kavramını ortadan kaldırmıştır. Bir bilgi paylaşım ağıdır. İnternet adresleri HTTP ile başlar. HTTPS www.anadolu.edu.tr gibi. Güvenli alışveriş siteleri sonunda hep S vardır. HTTPS hepsiburada.com gibi. Güvenli sitelerin HTTPS ile başladığını unutmayalım. Evet, blog nedir? İnternette Web 2 teknolojisi ile etkileşimli bilgi paylaşımı gerçekleşir. Yani Wikipedia gibi insanların internete bilgi girebildiği bir teknoloji gerçekleşmiştir. E-posta nedir? Bilgisayar ağlarının oluşturma nedenlerinden biri, kişilerin bir yerden diğerine elektronik ortamda mektup gönderme ve haberleşme isteğidir. E-posta, elektronik posta bu amaçla kullanılan servislere verilen genel addır. Elektronik posta adresleri kişiye özeldir. E-posta hesabı alırken kullanıcı adı ve şifre tanımlanmalıdır. Kullanıcı adı ve şifre girilmeden e-postaları kontrol etmek olanaksızdır.
İnternet adreslerinde olduğu gibi elektronik posta adresleri yazılırken küçük harfler kullanılır ve Türkçe'ye özgü harfler Ç, yumuşak G, I, Ö, Ş, Ü kullanılmaz. Bulut teknolojisi nedir? Mevcut bulut hizmetleri nelerdir? Depolama hizmetlerinin bulunduğu yer diye düşünelim. Bu hizmetleri kim sağlıyor? iCloud, Google Drive, SkyDrive, Dropbox, Yandex Disk gibi daha olduğunu düşünüyorum internette. Büyük miktarlarda bilgilerinizi nerede saklarsınız? Cevap verelim. Flash bellekte, CD'de, Dropbox'ta, hard disk'te. Evet, bunlar sorularımız, test sorularımız. Aşağıdakilerden hangisi internete bağlanmak için gerekli değildir? Evet. İnternete bağlanmak için neler gerekir? Google Chrome, servis sağlayıcı, bilgisayar, modem, telefon hattı gerekir. Kablo gerekmeyebilir. Aşağıdakilerden hangisi internet adresidir? https://www.anadolu.edu.tr. Evet, bu bir internet adresidir. Bunlar değil. İnternetin tarihi nedir diye sorarsak, internet 1963 yılında ilk olarak ABD'de ARPANET projesiyle ortaya çıkmıştır. Evet, bu doğru bir şıktır. Evet, bu şık doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi eğitim amaçlı internet sitesidir? Eğitim amaçlı derken ne diyoruz? Edu.tr diyoruz. Evet. Com ticari amaçlı, Gov hükümetlerin kullandığı, Mil askeri amaçla kullanılan siteler gibi. Aşağıdakilerden hangisi internette yapılmaz? Evet, internette neler yapılırı okuyalım. E-maillere bakarım, tamam. Araştırma yaparım, doğru. Gazete, dergi okurum, doğru. Yabancı dil öğrenirim, doğru. Ama yürüyüşü dışarıda yaparım. Bu yürüyüş dışarıda yapılır. Evet, cevabımız bu. İnternet ağ yapısı aşağıdakilerden hangisi ile başlar? Ağ yapısı. Evet, HTML. Bilgisayarımızdan internet ortamına dosya yükleme işlemine ne ad verilir? Bak.
Upload deniyor buna. Evet, bilgisayarımızdan internet ortamına dosya yükleme işlemine ne ad verilir? Upload. Bilgisayarımıza internet ortamından dosya indirme işlemine ne ad verilir? Evet, download deriz. Yani download. Bilgisayardan hep indiririz, yani download edilir. Bakın indir. İndir. Evet. Şimdi devam edelim. İnternette nasıl araştırma yaparız'a devam edelim. Öncelikle bilgi nedir? Bilgi nedir'e bakalım. Bilgi nedir? Öncesinde şunu söyleyeyim. İnternet ve bilgi toplumu, internetin ortaya çıkmasıyla bilgi toplumu daha hızlanmıştır. Evet, neden internette araştırma yapıyoruz? Evet. Neden internette araştırma yapılır? Günümüzde bilginin kaynaklarının çoğu internette bulunmaktadır. Peki bilgi kaynakları nerelerde bulunur? Bilgi kaynakları nelerdir? Kitaplar, dergiler, makaleler, öğretmenlerimiz ve internet. En yaygın kullanımı da artık internet olmaktadır. İnternette araştırma yapmak derken nasıl yaparım? İnternette araştırma nasıl yapılır? Anahtar kelime nasıl yazılır? Evet. Anahtar kelime nasıl yazılır? Anahtar kelimeyi nasıl yazarım? Evet, bu da önemli. Araştıracağım kelimeyi böyle yazıyorum. Evet, iki tane bu şekilde de yazabilirim. Diğer bir konu, YouTube videolarında altyazı nasıl okurum? Evet, burada bir CC işareti var. Onu açarsanız alt yazıları bu şekilde görebilirsiniz. Canlı derslerde de yaptığımız, şuraya yazalım. Canlı derslerde yaptığımız videolarda da alt yazıyı okumak için açmanız gerekir.
Kayıtlarda Presentation'a tıklayıp bakınız. Evet. Orada benim alt yazılı yazdığım videoları görebilirsiniz. Eğer açmazsanız göremezsiniz. Yazalım. Açmazsanız görünmez. Evet. En önemli konulardan bir tanesi telif hakkı nedir? Telif hakkı nedir? Evet, internette üretilen içeriklerin sahipleri var. Fotoğrafların, yazıların, makalelerin. Evet, en kolay bir şekilde şöyle ifade edelim. Ödevlerimizi yaparken başkasının resimlerini, yazılarını izinsiz almayın, paylaşmayın. Tazminat ödemek zorunda kalırsınız. Evet. Paylaşıma free olan, ücretsiz olan resimleri kullanın. İngilizce aramalarda Google Translate'i nasıl kullanırız? İnternette gördüğünüz gibi Google Translate'im var. Mesela Türkçe olarak araştırma yapmak yazdım. Ne dedi? Research olarak İngilizcesini verdi. Bu şekilde sözlük kullanarak daha fazla siteye erişebiliriz. Aynı zamanda internet sitelerinin çeviri özellikleriyle de izleyebiliriz. YouTube'da videolarda altyazı nasıl okurum diye bak kaynaklardan Türkçe bilgi alabilirim. Çeviri özelliğini açarak, evet, şurada gördüğünüz gibi bu site bir Almanca siteymiş ve Türkçesini açarak Türkçe olarak çevirisini okuyabiliyorum. Türkçe okuyabiliyorum. Çeviri özelliği. Evet. Bugünkü dersimizin de böylece sonuna geldik. Yukarıdaki bilgileri bilen arkadaşlarınız olabilir, bilmeyenler olabilir. Sizleri uyarmak için bu videoyu yaptım. Başarılar dilerim.